Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün League of Angels iki adında bir browser oyunu oynayacağız. Aynı zamanda bir R P G oyunu ve ücretsiz. Şimdi arkadaşlar e, sitesi L O A iki nokta com, burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buraya girip e, isterseniz mail adresinizde isterseniz de Facebook'ta kayıt olabiliyorsunuz. Facebook'la kaydolunca hiçbir bilgi girmenize gerek yok. Ben Facebook'la girdim. İlerle diyorsunuz. Şimdi oyunu birazdan göstereceğim. Acayip eğlenceli. Ben on sekiz ve yirmi beşinci sunucularda oynuyorum. Türkiye sunucuları var. Oyunun Türkiye ofisi falan da var. Hani bayağı ilgililer, açık söyleyeyim. Şimdi sıfırdan size göstereceğim. İki bölüm böyle minik bir serimiz olacak. Size bu oyunu tanıtmak adına. Server, e, server sıfır on üç Hazar. Burada bir başlayalım isterseniz oyuna. League of Angels iki. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere ben burada oyunun sesini bir kısacağım, bir dakika. Bana çok geliyor. Gördüğünüz üzere browser üzerinden oynuyorsunuz. Hiçbir şey indirmenize gerek yok. Ee, ücretsiz dediğim gibi. Burada bir tane orkumuz var. Şimdi burada burası başlangıç tabi, nasıl oynayacağımızı gösteriyor. Sa- tamamen sıra tabanlı bir oyun. Aynı zamanda bakın bu şekilde savaşıyoruz. Karakterlerimiz sırayla savaşıyor. Düşman da kendi sırası gelince savaşıyor ve her karakterin kendi özelliği var. Her kahramanın. Bunları da kullanınca şak diye öldüreceğiz. Üst tarafta erimiş dev diyor. Onun canı falan var. Şimdi bu karakterin özelliğini kullanalım. Bunların özelliği şu sarı barda olunca kullanabiliyoruz. Ne diyor? Ahmak insanlar kahramanlık kudreti çoktan kraliçenin ellerinde diyor. Bir tane kraliçe var sanırsam. Onu öldürmemiz gerekecek. <clears throat> Online bir oyun arkadaşlar. Karakter adı gir diyor. Hem erkek kadın. Kadın mı yapsak erkek mi yapsak? Bu sefer kadın mı yapsak ya? Çok da güzel bir ablamızmış ama <laughs> erkek yapacağım. Dur, Garbarius ismi alınmış mı acaba? Umarım alınmamıştır derken aynen sanırsam alınmamış. Garbarius karakterimizle başlayacağız. Hadi bakalım.
The orcs are at the gates.
Bu arada bu şekilde yüklenmesi, e, yani yüklenmesi bu şekilde.
Summon heroes to repel them.
Anlık siz oyuna giriyorsunuz. O sonradan tekstürleri falan filan yüklüyor. Burada bize oyunu öğretecek sanırsam. Orklar istila etmeye başladı diyor. Buna tıkla diyor. Tamam, tıklayalım bakalım. Vay be, ablaya bak. Buradaki ablalar sanırsam <laughs> güzelmiş. Oyunun linki aşağıda var zaten. L O A iki nokta com League of Angels iki.
Play summons rare and epic heroes.
Ha, burada ne yapacağız? Kahraman mı çağıracağız? Tamam. Ben bir
Land of the Empire tolerates no invasion.
İmparatorluk muhafızı Karen. Bunu çağırdık. Ben bir de diğer kahraman çağırabiliyor muyum? Aynen çağırabiliyorum.
Ritual may summon legendary heroes.
Biri dua, diğeri ritüel.
Fire all.
Şimdi oyunu öğreteceğim. Daha önce hatırlarsınız bu tarz oyunları oynamıştım. Ee, hadi geri dön ve çağırdığın kahramanları kullan. Tamamdır, geri dönelim.
Heroes have been gathered. Now deploy them.
Savaşa gitmeden önce bir kahraman konuşan. Tabii ki bu kahramanları seviye atlatacağız, güçlendireceğiz falan filan.
Click here to deploy a hero.
İsterseniz dediğim gibi bir şans verip oynayabilirsiniz.
Land of the Empire tolerates no.
Oyun hala gelişiyor yani, açık söyleyeyim.
When heroes with affinities deploy together, they get a start boost.
Ee, ne diyor abi?
Yakınlık etkisi falan filan diyor.
Orcs here!
Burada artık iyisiniz diyor.
Lead the heroes into...
Çıkın diyor.
Click here to battle the orcs.
Ha, Elaine diye bir şey var. Buna mı saldıracağız abi?
Don't forget to claim your rewards after.
Bizim karakter şu bu arada, Garbarius. Hemen gidelim buna bir saldıralım. Ben bu sırada bir de sodamı içeyim arkadaşlar. Şu an saat sabahın sekiz kırkı. Ve hatırlarsınız hastaydım. Biraz daha iyileşmeye başlıyorum. Veba Kraliçesi mühürlendiğinden beri bu kadar çok orkun toplandığını görmemiştim. Yine böyle bir orta çağ teması var. Hani orklar falan, büyücüler, müyücüler. Sırayla bak, gördüğün gibi üç karakterimiz var. üçü sırayla saldırıyor. Şu sarı bar dolunca öfke e, yeteneğimizi kullanabiliyoruz. Sağ tarafa doğru gidelim. Bak tiplere gel. Tiplere gel. Birazdan yeteneğimizi kullanacağız. Ha, kullanalım şunu. Bizim abla kullandı mı yeteneğini? Kendi sırası gelince kullanacak sanırsam. Aynen. Dur şunları harcamayalım. Zaten öldü bu. Ha, ölmemiş ya. Dur şunu da kullanalım. Oha, direkt meteor yağdırdı lan. Güzelmiş, güzelmiş. Ben burada çok fazla oynamadım oyunu. Dediler işte böyle bir oyun var. İşte Türkiye ofisi var. Hem R P G oyunu falan filan diye. Size de bir tanıtmak gerekiyor.
Plenty of spoils.
Bu arada her bölümü geçtikten sonra bize bir ödül veriyor.
They are all yours.
Bu ödülden işte prizmalar falan çıkıyor. Bu prizmaları da kullanmak için şu şekilde kahramanımıza geliyoruz.
Aether. Click helmet icon.
Mesela buna.
Click hero portrait.
Abi şuraya tıklıyoruz. Mesela üç yüz enerjisi arttı bunun.
Great! Heroes.
O şekilde kullanabiliyoruz prizmaları.
Orcs have returned.
Dediğim gibi açıklamada oyunun linki var.
Show no mercy this time.
Gidip e, indirebilirsiniz demeyeceğim. İndirmenize gerek yok. Gidip oynayabilirsiniz direkt. Ya ileride klan mılan kuruluyorsa bu oyunda da kurarız abi. Her oyunda klan kurduk. Bunda, <laughs> bunda da mı kursak, öyle bir şey yapabiliriz. Kurtlar hemen ölüyor ya. Kurtlar hemen ölüyor. Sol tarafta benim üç tane, bir e, Garbarius arkadaşımız, iki tane de güzel ablamız var. Karakterler <laughs> harbiden güzelmiş, onu söyleyeyim, açık söyleyeyim. Bayağı bir ilgi çekiyor. Kapak fotoğrafını da o ablalardan bir... Oha, ejderhaya bak. Kapak fotoğrafına da bu ablalardan birini koymak lazım. Ben benim karakterin bir yeteneğini kullandırayım. Direkt öldürdü zaten. Bir de şu ablanın yeteneğini kullandıralım. O da öldürdü. Bir de bu ablayı kullandıralım. Meteor yağdırıyor. Yukarıda canı var siyah ejderhanın, gördüğünüz üzere zaten. Öldü mü? <clears throat> Bizim Karen'ın canı azalmış ama tamam, ejderhayı öldürdük, gayet güzel. Tamam, devam diyelim karakterimize.
We gained many prisms.
<clears throat> Abi yine bak hastayım, kusura bakmayın, öksürüyorum, tıksırıyorum falan ama yapacak bir şey yok artık.
Michaela up. Select Michaela.
Sesimi kaybediyorum arada ya.
Ah!
Seviye yükselt diyoruz abi. Seviye yükselttik, tamam. Geliştirme.
Now she's good to go.
Geliştirmeye gel. Sonra bir tık donat. Bir tık donat deyince ikisini birden mi kullanıyor?
It seems Michaela can't wait anymore.
Ne yapıyor? Aynen, ikisini birden kullandı.
Seriously?
Tamam, buradan çıkabiliriz.
Orcs have returned again.
Şimdi böyle bir olay var.
Unleash Michaela's wrath.
Bir dakika, şimdi buraya bir gidelim.
Tabii benim internet hızı da aşırı yavaş olduğu için buradan teşekkürler T T Net'e. <laughs> Böyle yüklenmesi bayağı bir zaman alıyor. Oğlum tekstür yüklenene kadar ben savaşı bitirdim ya. Orlando. Go diyelim. Hemen sağ tarafa bir gidelim. Yok, onlar geliyor buraya. Yeni kahraman diyor. Yeni kahraman mı açtık? Ne yaptık?
I smell the scent of evil.
Brenda. Brenda da güzelmiş. Brenda'yı alabiliriz abi. Hafiften bir şey var ya. Bu Japon oyunlarındaki şeylere benziyor. Japon oyunlarındaki karakterlere benziyor. Ne bileyim, Final Fantasy'deki falan. Tipler acayip andırıyor. Ablalar güzel. Bunu elli <laughs> kere söyledim ama güzel ablalar. Yapacak bir şey yok. Bir de şunu kullanalım. Savaşı bitir abi. Daha gelecek olan var mı? Güzel bir combo çektik burada. Siz bu arada bir dakika. Evet. <clears throat> Kaydı kontrol ettim de kusura bakmayın. Ee, aynen ödüllerimizi bir alalım. Prizmalarımız, paralarımız falan filan her şey geldi. Çok güzel. Hemen kahraman tarafına gidelim.
Open hero. Characters plus signs have all lit up.
Gökyüzü prizmasını giy ve geliştirmeye başlayalım.
That means hero is ready.
Tamam. Bir tık donat. Hepsini donatıyorum abi.
Click here to augment.
Tamam. Geliştirme hazır.
Do you guess what?
Geliştirmeyi de yap. Ona da bayağı bir para harcadık sanırsam.
Augment not only increases stats, but also Chosen One.
Yeni yetenekler geliştirmeden sonra açılmış olacaktır. Anladım. Ee, Augustin'in başı dertte diyor.
Augustine is in danger.
Şu an bu karakterimizin yeni bir yeteneği mi var?
Let's go rescue him.
Hemen hemen ona bakmak istiyorum. Dur. Şuraya mı gidiyoruz? Aynen. Buraya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar sürekli böyle oturup bunu oynamanıza gerek yok. Hani bilgisayar başında değilken falan da güçlendirme yapabiliyorsunuz. Veba Kraliçesi'nin hikayesi nedir? Geç abi hikayeyi. Şimdi video çekiyoruz. Onunla çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Ee, sıra tabanlı oyunlar arkadaşlar eskiden bayağı bir popülerdi. Hatta Fallout'un birincisi, ikincisi ve Tactics falan vardı. Önce siz saldırıyorsunuz, sonra düşman saldırıyor falan filan. Onu anımsatma değil açıkçası. Güzel, tamam. Yeni karakter, yeni düşmanlara gidelim. Bunları hallettik. Oha, tipe gel. Ben direkt şunun gücü kullanacağım abi. Direkt meteor yağdıracağım. Bayağı hayvan gibi damage verdik zaten. Hasar verdik. Of of of. Bu ne abi? Donmuş dev. Bize işlemez ya. Ben şu ablanın yeteneği kullanayım. Hepiniz bir ölün. <clears throat> Ha, öldü mü zaten hepsi? Tamam tamam. Bu kadar zorlamıyor şu an. Güzel. Bütün kahramanlar sağ kaldı. Bu iyi ki ölmediler lan. Ölse bayağı sıkıntı olabilirdi. Dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki bölüme kadar o da iki üç gün sonra yayınlanır büyük ihtimalle. Ee, şu takım makım nasıl kuruluyor? Bir dakika şu takım olayına bakalım mı ya?
Kilidi yedi müttefik. Diziliş müttefik diyelim. otuzuncu seviyede açılır falan diyor. Bu klan mı lan, o tarz bir şey kurabiliyorsak kuralım. Hani beraber oynayalım. Madem şey yapıyoruz. Madem bir şey oynuyoruz beraber oynayalım. Dur şimdi Elaine'e mi tıklayacağız abi? Ne yapıyoruz? Ödüller diyor. Oto seviye atla. Şunla, bu sıradan sonra artık şey bitti sanırsam. Şu neymiş? Aa, bu şekilde full screen yapabiliyoruz. Güzel. Güzel. Ama ben çık diyeceğim şimdi. Şimdi dur. Lütfen sahneyi temizlediğiniz için ödüllerinizi alınız diyor. Ödüllerimizi aldık. Yeni bir sahne kilidi açıldı. Maceraya devam et. Maceraya devam etmeden önce ben şu kahramanları güçlendirebiliyor muyum? Hemen güçlendirebiliyorsam güçlendireyim. Tık donat dedik. Şunu donatamadık sanırsam. Rüzgar prizması. Şu ablayı güçlendirebiliyor muyuz? Seviye yükselt yapabiliyoruz. Evet, seviyeyi yükseltelim.
Land of the Empire tolerates no invasion.
Seviye dört oldu sanırsam. Geliştirme diyelim. Bir tık donat diyelim. Tamam. Tamam, yapabileceğimiz bu kadar. Şimdi gidelim hemen bir yeni sahneyi oynayalım. bir altı Glacia. <clears throat> Ya bu şekilde gidiyor anladığım kadarıyla. Ben de çok fazla oynamadım ama hani ilgi çekici bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Abi altta hikaye var. Böyle boşluğa tıklarsanız hikayeyi okuyabilirsiniz. Hikayeyi atla deyip direkt savaşa da geçebilirsiniz. Öyle bir olayı var. Bu arada otomatik hızlı falan bir şeyler var. Bunları açabiliyoruz ya. Açalım mı? Hızlı deyince hızlı mı savaşıyor? Dur boş ver, hızlı savaşma. Ben yeteneği boşuna kullandım lan. Ne gerek vardı ya. Bu arada orada bir parşömen düştü bana. Yeni kahraman açıldı sanırsam.
It is my blade.
Aa, yeni kahramanları koyalım lan takıma. Neyse dur, şu savaşı bir atlatalım atlatabiliyorsak. Ben şu abinin yeteneği bir kullanmak istiyorum abi, süper. Oha. Ne yaptı lan? Abi siz savaşın, ben sodamı içeceğim. Neyse dur. <clears throat> Hala öldüremediniz mi ya? Tamam. Glacia'yı öldürdük. Bu sahneyi de sanırsam hallettik arkadaşlar. Ee, devam diyelim hemen. Bu arada oyun yeni ancak bayağı bir... Ya yeni mi? Açıkçası tam tarihini bilmiyorum ama bayağı hayvan gibi oyuncusu var.
Fantastic! Augustine, a new...
Onu fark ettim.
You have collected enough of Augustine's shards.
Sentez yapmak için tut tut tut.
Click on them to synth.
Abi ne yaptık? Tank kahramanları.
My blade is justice.
Oha, tipe gel. Epik kahraman. Oto seviye atlı deyip şey yapabiliyorsunuz bu arada. Dur onu atlayacağım şimdi bir dakika.
Augustine success.
Takım diyelim abi. Yeni takıma bizim Augustine'i koyalım.
Click here to unlock.
Weapon of swordsman is
Augustine is a tank.
Oo, Augustine
loyalty.
Let's adjust our formation.
Reis. Tipe gel. Diziliş.
Ha, diziliş. Bu şekilde önce kim saldırsın onu şimdilik bir önemi yok.
Drag heroes to adjust formation. A reasonable formation is the key to victory.
Şunu da on dakika boyunca gösterme mümkünse. Abi gidelim Glacia'dan ödüllerimizi alalım. Ee, şimdi şey yapabiliyor muyuz? Dur. Şuna gel. <clears throat> Bir tık donat. Hiçbir gökyüzü prizması mevcut değil. Seviye atlat o zaman ya.
Fire purges all.
Tamam. Seviye atlat. Bize prizma lazım. Aa tamam. Seviye atlatınca oldu. Geliştir dedik. Süper, tamam.
Fire purges all.
Yeni yeteneği açtık. Yeni yeteneği açtık. Mikaela. Mike, Mikaela. Şimdi Adolf. Adolf'u da öldürelim abi. Tamam, bu video için Adolf'u da öldürelim. Zaten on beş dakika falan mı oluyor şu an? Sanırsam on iki on üç dakika bir şey. Ne oluyor? Hikayeyi falan da orada okuyor gibi yaptım da okumadım <laughs> açık söyleyeyim. Dur, karakterlerimizi öldürelim. Bu arada bugün arkadaşlar bir tane G T A videosu gelecek. Minecraft Survival'a falan devam edeceğiz kaldığımız yerden yarın. Açık söyleyeyim çok fazla hani dün falan buluşamadık Selim abiyle. Ben ilaç kullandığım için bayağı hayvan gibi uyudum. Sabah sabah artık video çekeyim dedim ya, böyle değişik değişik. Ne saçma bir karar. İtiraz ediyorum. Tek yargıç bilmem ne falan filan. Öldür abi, öldür, gözünü seveyim. Tartışmaya girme şöyle insanlarla. Oo, yeni yetenek bu muydu? Ne oluyor? Oha, ne yaptı oğlum öyle? Yargıç. Ölüyor yalnız. Yargıç margı. Başım çatlamak üzere, ne yaptım ben? Geç lan. Geç lan bu işleri. Dur abi şimdi. Devam de. Ee, biz bir ödülümüzü alalım. Şu olayı kapat. Aa bir dakika. Alamadık mı? Adolf bölümünü temizlemedik mi abi biz biraz önce? Meleklere karşı koyanlara ölüm diyor. Allah Allah, ilginç. Biraz önce ne yaptık biz? Bir daha girer misin şuraya? İki kere mi oynamamız gerekiyor? Ben olayı anlamadım. Yoksa yenili... Yok. Burası farklı bir yer. Dur dur, şu Adolf'u bir keselim ya. Adolf'u bir keselim abi. Bu arada bir prizma düştü. Umarım gökyüzü prizmasıdır. Yoksa baya tamam, bunlar öldü. Hemen go de. Diğer düşmanlar gelsin. Bu arada oyun tamamen Türkçe gördüğünüz üzere.
Their bloods stand with the angels.
Seslendirmeler Türkçe değil ya da ben yapamamış da olabilirim. Adolf bu mu abi? Tamam. <clears throat> Adolf'u bir temizleyelim ya. Bir öldürelim yani daha doğrusu. Şu ha Augustin'in yetenek neymiş? Oo, güzel bir kılıç darbesi. Bizim elemanınkiyle aynı sanırsam, aynen. Sen yardır abi Adolf'a. Sen de yardır ablacım. Çok güzel. Aman diyeyim ölmeyin. Ölürseniz sıkıntı büyük. Ölürseniz sıkıntı çok büyük. Tamam. Adolf'u öldürdük. Bütün kahramanlarımız sağ kaldı sanırsam. Evet, eşyalar diyor. Bu ne prizması abi? Rüzgar prizması. Bize gökyüzü lazım diye hatırlıyorum. Yo, gerçi gerek kalmamıştı. Ee, bu arada dur.
Awesome! We cleared all stages with three stars.
Aynen, ödüllerimizi alalım.
Come open the star chest.
Şimdi kahramana gel. Geliş şu bunu geliştirdik. Seviye dört diyor. Seviye beş diyor. Agustin seviye bir. Hemen seni geliştirebiliyorsak geliştirelim. Bir seviye yükselt diyelim sana.
My blade is justice.
Seviye dört oldu. Tamam, süper. Bir tık donat abi her şeyi. Sana bir tane şu prizmadan lazım ama rüzgar prizması. Biraz önce vardı sanırsam, o gitti. Neyse, tamamdır, süper. Bir tık donat yapamıyoruz değil mi? Yok, gökyüzü prizması mevcut değil. Gökyüzü prizması lazım. Bir daha seviye yükseltebiliyoruz bu arada. Neyse, onu da sonra yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar, oyunu açıklamadaki linkten gidip oynayabilirsiniz. İkinci bölümde yapabilirsek klan falan kurarız. Beraber oynarız. Daha önceki oyunlarda yaptığımız gibi. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.